Herkese merhaba. YouTube kanalıma ya da Instagram'ıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda bir Nucleofill çekilişi yaptık sizlerle birlikte. Yüz için, saç için ve göz için olan üç ayrı nükleofili üç kişiye talihli olarak bildirdik. Ve şimdi Nucleofill Strong, yani yüz için olan lift ve nem etkisi verecek olan bu polinükleotit teknolojisini kazananımız yanımıza geldi. Biliyorsunuz ki yedi nokta yedi nokta yapılan ve kişilerde anti-aging hani, e, uygulayacak şekilde bu bulging dediğimiz, sagging dediğimiz şu bölgelerdeki sarkmaları kaldıran, biraz dolayısıyla marioneti açan, biraz dolayısıyla zigomatik lift yapan ve bunu da yedi nokta lenf sistemini yapacak şekilde, yüzünüze yayılacak şekilde daha az iğneyle yapabildiğimiz ve gençleşmek için de özellikle otuz beş yaş üstüne üç seans önerdiğimiz bir uygulamaydı hatırlarsanız. Polinükleotit teknolojisi ne yapıyordu diye bana soracak olursanız, e, hücresel bazda, yani biliyorsunuz bizim hücrelerimiz var, milyarlarca hücrelerimiz var ve hücrelerimizde her gün bir şeyler üretiliyor, bir şeyler atılıyor ve biz bunların atımında eğer yaş almakla birlikte yavaşlama sağlamazsak ya da toksinlerimizi attıramazsak biliyorsunuz ki daha erken yaşlanma ya da yaşlanmamız daha hızlı olacak şekilde bir yola girmiş oluyoruz. Bu sebeple de tabii ki yani yüzünüzde azalan mineraller, vitaminler, kolajenler, elastinler gibi bir sürü sebeple de yüzünüz sarkmaya başlıyor. Anatomik olarak azalan yağ, e, bezecikleriniz yüzünden de yüzünüz sarkmaya başlıyor. Ama aynı zamanda hücresel düzeyde de olan yıkımlar sebebiyle yüzünüz yaşlanmaya başlıyor. O yüzden bu teknoloji hücresel düzeyde size etki ediyor ve hücresel düzeyde olan bir şey bölünmekle yayılabileceği için biliyorsunuz ki arkadaşlar, yine lenf sistemiyle hızlı yayılabileceği için dolayısıyla hızlı bir şekilde size etki etmiş oluyor. Hastamızın yüzü de gördüğünüz üzere, bir oturun lütfen. Evet, bakın buralarında volüm kaybetmiş. Marionetleri belirginleşmiş. Buradaki gördüğünüz gibi bahsettiğim sagging sarkması oluşmuş. Dolayısıyla dört dörtlük üç seans Nucleofill Strong hastası. Ama bu demek değildir ki ben de kendime uyguluyorum. Alt tabakama Nucleofill Strong yapıyorum. Üst gözeneklerim ve aydınlanmam için bazen Power ışıltısı yapıyorum. Ama aralığımı uzun tutacak altı sekiz ay gibi aralığımı uzun tutacak şekilde yapıyorum. Ama hastada böyle bulgular varsa on gün arayla ya da on beş gün arayla üç seansını tamamlıyoruz. Sonraki dördüncü dozu bir üç dört ay sonra ya da altı ay sonra öneriyoruz. Biraz düzene oturtturuyoruz hastamızı. O yüzden hastamı ilk seansını şimdi sizinle birlikte yapacağım. Buyurun lütfen. Açalım, verelim.
Dolayısıyla bir şey daha yapayım hadi size bunu yaparken. Oturun. Şimdi ben yüz mimarisi deyip duruyorum ya, işte bunların temelinin üzerinden konuşuyorum sizlerle. Hastanın yüzünün aslında fotoğrafik olarak gençken nasıl olduğunu gözlerimle tamamlıyorum ki hani bu işin erbabıyım ya da bu işin dinamiklerini doğal bir şekilde yapabiliyorum. Hastanın yüzü fotoğrafik olarak gençken şöyle arkadaşlar. Bakın gözaltı oluğu böyle değil. Burada gördüğünüz şöyle bir oluk yok normalde. Dolayısıyla benim bunu mesela kemik dolguyla şurayı hafif doldurmam, ışık dolgusuyla da yarım yarım burayı hafif doldurmam hastanın gençliğindeki şöyle hafif yüksek ve gergin yüz ifadesine kavuşturur. Dolayısıyla marioneti yine hafif doldurmam, yine hastanın gençliğindeki buradaki daha açık olan çene hattı, çene kontürüne kavuşturur. Bu aşıyla birlikte de cildi yükseltmem yine hastanın gençliğindeki çene kontürünün ortaya çıkmasını ve cildin yukarıya yana bakın tok bir şekilde dağılmasını sağlar. Yine hastamıza hani bir Hollywood botoks yaparsam göz çevresi, kaş arası, alnı yine kaşlarını benimki gibi oynatacak şekilde orası da daha gerilmiş olur. Dolayısıyla anlayacağınız üzere yüzünüzün fotoğrafik olarak geri dönmesi için alt tabakaya da bazı işlemler yapıyoruz. Cildin içine de bazı işlemler yapıyoruz. E tabii ki hastalarımızın ihtiyacı değişebiliyor. Burası çok kalın olsaydı agassi ile eritmek gerekebilirdi. Burası daha fazla sarkmış olsaydı Fransız askıyla çekmem gerekebilirdi. Bunların hepsi title title hangi yüze ne yapmak istediğimizle alakalı. Bir diğer sebep de sizin beklentinizle alakalı. Bunun esprisi şöyle. Seni altı sekiz yaş mı gençleştireyim, on on beş mi, yirmi yaş mı gençleştireyim gibi aslında düşünebilirsiniz. Çünkü bu hastamızda eğer ben daha da gençleşmek istiyorum dese o zaman evet onu da buradan hemen şöyle bir askı teknolojisi önerebilirim. Ama biliyorsunuz ki aşı yapmadan e, otomatik mimari dediğimiz kontürlemek vesaire işlemlerini tek başına yapmayı yeterli bulmuyorum. Çünkü çoğu hasta botoksa gelir, dolguya gelir, direkt Fransız askısına gelir. Hani dolayısıyla direkt şekillendirme işlemlerine gelir. Ama ben söyleyeyim ki buna ihtiyacın varsa zaten hani anti-aging protokolü de uyguluyorsan aşıya da ihtiyacım var. Ya da kök hücre vesaire gibi teknolojilere, bunu da kulağınızda küpe olsun. Hadi buyurun. Başlıyorum. Siz de içinizde sayın bence. yedi nokta buraya yapacağım. yedi nokta karşı tarafınıza yapacağım. Gördüğünüz gibi derin enjeksiyonlar kullanıyorum bu işlemi yaparken. Bazı gençlik aşılarında daha yüzeyel enjeksiyonlarla yapabiliyoruz. Ama size anlattığım gibi lenf sistemlerine karışıp daha fazla hücreyi etkilemesi açısından belli noktaları vardır nükleofilin. O noktalarla yüzü gördüğünüz gibi tarıyorum.
Ben bazen ekstra nokta çıkartıyorum bu işlemde. Hani hastanın kırışıklığına, dinamiğine göre ya da gördüğüm farklı noktalarına göre bazı yerde yedi noktayla kalmıyorum. Ekstra bir artı bir point koyabiliyorum. Bakın işlemimiz bitti. Bu kadardı. Gördüğünüz gibi iğne yaptığım yerlerde normalde de bir enjeksiyon yapsam hafif bir kızarıklık olur. Hafif bir, hafif ama bir şişlik olur. O da bir saat içerisinde geçer arkadaşlar. Biz hastamızın yüzünü kremleyeceğiz. Diyeceğiz ki altı sekiz saat yüzünü yıkama. Bugün sıcak duşta duş almaya girme. Çok ihtiyacın olursa altı sekiz saat sonra soğuk ya da ılık duş alabilirsin. Bugün alkol alma. Bugün yeşil çay içme diyeceğiz. Dolayısıyla yüzünü eğer sıcaklık basması hissi olursa orada çalışırken ara ara soğutabilirsin. Devamında bir ağrı olmaz arkadaşlar. Sadece sıcak basması yani hissin, hissiyat verebilir size. O zaman da soğutabilirsiniz yüzünüzü. Ödem açısından hani bir problem beklemediğimiz için bu uygulamada alkolü bir gün kesmek yetiyor. Ama eğer ki siz şöyle düşünürseniz, ben biraz o kafadayım, yani karaciğerim işte böbreklerimden sonuçta bunlar emilecek de daha iyi çalışsın diyorsanız üç gün içmeseniz daha iyi olur diyorum hastalarımıza. Ve sonrasında geçmiş olsun, on gün sonra ikinci seansınız için beklerim diyoruz. En sık sorulan soru, ben tatile gideceğim, şunu yapacağım, on gün sonra gelemem arkadaşlar. on gün sonra en erken yapabileceğim süre. Siz isterseniz bir ay sonra gelin ikinci seansınıza, altı hafta sonra gelin. Sadece sonuca odaklı gidiyorsak on gün, on gün, on gün, bir ayda üç seansınızı bitirirsek lift etkisini de altı sekiz hafta sonra yani iki buçuk üç ay sonra tam oturmuş görürsünüz. Ya öteki türlü araları açarsanız tam oturmuş yüz haliniz sizin geldiğiniz aralığa göre ilerlemiş olur. O yüzden bu on gün kuralı gibi bir şey hani olumsuz etkiler mi, olumsuz etkilemez mi kısmı çok soruluyor. O yüzden de arkadaşlara söylüyorum. Hani on gün ila altı hafta arasında diğer seansınıza gelin ki hızlıca üst yüzünüz pekişmiş olsun ve tekrar söylüyorum geçmiş olsun. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Biliyorsunuz ki çekilişte yine Ice ve Hair'i kazanan arkadaşlarımız vardı. Onları da diğer videolarda izliyor olacaksınız. Hoşça kalın.